Kardeşler selamünaleyküm. Normal sıra kitapları dersini zaten veriyoruz. Mesela Emsile, Bina, Azzi bu kitapların dersi zaten veriliyor. Onun dışında da ben yardımcı kaynak kitapların çok faydalı olacağını düşündüğüm kitapların da dersini vermeyi istiyorum inşallah. Kitaplarım da geldi zaten Allah'ın izniyle. Mesela şu anda çoğumuzun bilmesi gereken kitaplardan birisi şu an Tibyan isimli bir kitap. Et-Tibyanu fi Ulumil Kur'an adından da anlaşılacağı üzerine Kur'an ilimlerini açıklayan bir kitaptır bu. Yazarı da Muhammed Ali Es-Sabuni'dir. Yazarı da Muhammed Ali Es-Sabuni kimdir? Muhammed Ali Es-Sabuni 1930 yılında Şam'ın Halep beldesinde doğuyor. Ondan sonra anne babası da çok alim kimselermiş. Babası veya annesi dedelerine kadar ta bunlar alim kimseler. Babası bunu Hüsreviye, yani Osmanlı'dan kalan medreseler var ya, o hala şeyde Şam'da, Suriye'de falan yani bu Osmanlı'dan kalan medreseler vardı yani. Türkiye'deki gibi her yerde kapatılmamıştı. Hüsreviye medreselerinde eğitim görmüş. Ondan sonra orada mezun olduktan sonra Ezher Üniversitesi'nde sanırım hocalık da yapmış. Ondan sonra Mekke'de Ummul Kura Medresesi'nde, üniversitesinde Külliyetü Şeria kısmında da ne yapmış? Dersler vermiş. O tefsir hakkında da bir sürü kitapları var. Mesela Muhammed Ali Sabuni'nin ilmi yeteneği o kadar çoktur ki yani bütün mesela o tefsirde zor olan bütün kavramları hepsini almış, şu kadarcık bir şey kitaba sığdırmış ve bununla beraber alanında bence şahsen en sevdiğim kitap bu. Hem kolay hem de tüm konulara havi cami bir kitaptır. Tibyan, bu kitabın adı da Tibyanu fi Ulumil Kur'an, yani Kur'an ilimlerini usulü tefsir dediğimiz tefsir usulü kitabıdır bu. Suyuti'nin El-İtkan fi Ulumil Kur'an isimli iki ciltli kitabının kısaltılmışı olaraktan veya başka bir sürü kitabın kısaltılmışı olaraktan düşünebilirsiniz. DHBT'ye girecek kardeşlerimiz vardır belki ya da ondan sonra ÖABT'ye girecek kardeşlerimiz, DİKAP'a girecek kardeşlerimiz vardır. Bu bilgiler kesinlikle kendilerine lazım olur. Mesela ben DHBT'ye girdiğimde hiç çalışmadığım halde DHBT'ye o zamanlar ben bu usul kitaplarını okuyordum. Yani mesela usulü tefsir, usulü fıkıh, usulü hadis, ondan sonra bu kitapları okuyordum. Bu kitapları okurken bayağı önem veriyordum. Bayağı önem veriyordum bu kitaplara. Baktım ki sınava girdiğimde DHBT sınavına, Din Hizmetleri Alan Bilgisi Testi sınavına girdiğimde bu sorulardan, bu kitaptan en az 4 soru geldi yani. Bu kitaptan en az 4 soru geldi.
Bu kitaptan en az 4 soru geldi. Maksadınız, yani bu kitapları öğrenmekteki maksadınız sınavı kazanmak olmasın. Belki ne yapmak olsun? Ben buradan bilgi alacağım. Ben bunu amel edeceğim şeyi olsun. Mantığı olsun. İnşallah böyle olursanız Rabbim size daha çok verir. Çünkü sınavı kazanacağım kazanacağım şeyi olunca tevekkülsüzlük oluyor. Tevekkül olmayan bir insan da sonu ne olur? Allah bir türlü onlara böylelerini daha çok vermiyor. Vermiyor. Bu yüzden bu kitabı da inşallah bilgi amaçlı okuyacağız. Derslerini elimden geldiğince 2 günde bir, 3 günde bir vermeye çalışacağım. Çok güzel bir eserdir. Kur'an'ın mesela nasih mensuh konusu, yani nesh edilmiş ayetler, nesh edilmemiş ayetler. Ondan sonra sebebi nuzul, ondan sonra tefsir ve müfessirun kısmı var. Yani tefsir alimleri ve müfessirler kısmı var. Ondan sonra Kur'an'ın parça parça indirilmesindeki hikmet nedir? Ondan sonra Kur'an nasıl cem edildi? Ondan sonra rivayetle tefsir çeşitleri nelerdir? Dirayet tefsir çeşitleri nelerdir? Tabiinden tefsir alimleri kimlerdir? Kur'an nasıl mucizdir? Kur'an nasıl bir mucizedir? Başkaları nasıl i'caz yönü nasıldır? Ondan sonra Kur'an'ın ilmi mucizeleri, yani şu ana bakan günümüzdeki mucizeleri. Ondan sonra tefsiri işari ve onların örnekleri, önde gelen alimleri kimlerdir? Ondan sonra Kur'an'ın 7 harf üzerine inme meselesi, Kur'an nasıl 7 harf üzerine inmiştir meselesi. Ondan sonra meşhur kıraatler meselesi gibi çok mesele bu kitapta yazılıdır. İnşallah dilimizin döndüğü kadar sanırım bu dersten sonra, bu videoyu izledikten sonra dersini atmış olacağım. Allah İnşallah okuyup anlamayı nasip etsin. Bir de şunu söylemek istiyorum. Emsile kitabı dersleri veriyoruz. Emsile kitabı dersleri bittikten sonra inşallah bu hani başta 24 tane siga var. Yani emsile-i muhtelife kısmı diyoruz. Emsile-i muhtelife kısmı bittikten sonra da inşallah hızlı hızlı artık o emsile kitabını bitirmeye çalışacağız. Çünkü ben size ilk baştan beri söylediğim gibi emsilenin ilk 24 sigasında biraz kalırsınız. Orası biraz zordur. Zordur derken yani orası biraz tafsilatlıdır. Diğer konular ise aynısının devamı. Sadece bunların çoğul halleri. Çoğul halleri söyleniyor. O yüzden bu emsile kitabına da ilk konulara dikkat edin. Ezberinizi yapın. İnşallah anlarsınız. Selamun Aleyküm.